Kim o?
Benim bacım. Boran abi burada mı?
Yo.
Bacım müjdemi isterim. Kurtulduk buradan. Narin kaçmayı kabul etti.
Kabul mü etti?
Evet.
Niye değiştirmiş ki fikrini?
Şimdi bunun ne önemi var bacım? Ha bunlar uzun mesele, İstanbul'da konuşuruz. Şimdi Emre'yi aramamız lazım.
Tamam, ararız.
Bacım, de hele bana bir şey oldu. Yoksa sen de kaçmaktan vazgeçtin.
Yok canım, ne alakası var? Tabii ki vazgeçmedim. Sadece Narin bu kadar çabuk nasıl fikrini değiştirdi ona şaşırdım.
Kocasının daha fazla üzülmesini istememiş. Biliyorsun dayanamaz o bana.
Hı hı.
Bacım ara şu oğlanı kimse gelmeden.
Hah, çalıyor.
Efendim?
Emre, Sıla ben.
Aşkım?
Emre, Azat Narin'i ikna etmiş. Bu sefer tamam. Biz hazırız. Şimdi her şey sana bağlı.
Hayatımda duyduğum en güzel haber bu Sıla.
Fazla lafı uzatmayacağım, her an yakalanabiliriz. Bir problem yok değil mi?
Yok hayır, her şey planladığımız gibi. Sizde durumlar nasıl?
Tamam. Akşama doğru kaçacağız. Sen her şeyi ona göre ayarla.
Yani peki nasıl? Nasıl çıkacaksınız o evden?
Nasıl mı evden çıkacağız? Azat, evden nasıl çıkacağız?
Ben her şeyi düşündüm. Adamlara gideceğiz. O gerisini halletsin, merak etmesin.
Annemlere diye çıkacağız evden.
Tamam, dikkatli olun. Beni de gelişmelerden haberdar edin Sıla.
Tamam.
Ha bu arada sana bir şey soracağım.
Efendim?
Cihan diye bir adam varmış aşiretten.
Evet. Bora'nın amcasının oğlu.
Ayşe koş getir hadi.
Pisliğin tekidir.
Ya bu güvercinler hani güzeldir, beslemesi hoştur ama zordur. Sevgisi de bambaşkadır. Gel amma çıkalım.